Merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün enteresan bir ismi e, sizlerin gündemine getirmek istiyorum. Ünal Canbey isimli bir şahıs. Sivaslı bir biyoloji öğretmeniymiş kendisinin ifadesine göre. Fakat daha sonra siyasete girmiş, Devlet Partisi'nde genel başkanlık yapmış, ayrılmış ama onu e, sosyal medyada e, gündem eden kendisinin iki bin yirmi üç Mayıs seçimlerine yönelik iddiaları. Enteresan iddialar var. Ben açıkça dinleyince e, şöyle düşündüm. Acaba meczup mu, provokatör mü, yoksa gerçekleri mi söylüyor, yoksa meşhur olmak mı istiyor gibi soruları kendime sordum. Ama e, elimden geldiğince e, dinlemeye, e, kendisini araştırmaya çalıştım. E, X e, hesabından işte sohbet odaları e, açıyor kendisi. Ben de iki sohbet odasını dinledim ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Evet, kendisinin en büyük iddiası on dört ve yirmi sekiz Mayıs'ta yapılan genel seçimlerde e, hilenin, hilelerin yapıldığını, aslında seçimi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın değil, rakibi Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazandığını söylüyor. Ama asıl e, enteresan olan e, Yüksek Seçim Kurulu'nda hilelerin, e, dijital sistemde hilelerin bir başka ülke tarafından tespit edildiğini ve o ülkenin e, Türkiye devletiyle e, pazarlık sonucu e, on bir tır dolusu ıslak imzalı e, belgeleri e, Türkiye'den aldıklarını e, kendisi her konuşmasında dile getiriyor. Ve bu iddiasını sadece sohbet odalarında değil, e, eski C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na, C H P'nin şimdiki genel başkanı Özgür Özel'e de e, verdiğini e, söylüyor. Fakat anladığım kadarıyla hiç kimseden destek e, bulamamış. Ne Kemal Kılıçdaroğlu e, sizin söylediklerinizi araştıralım demiş, ne de Özgür Özel e, araştıralım demiş. E, kendisinin e, beyanları bu. Peki başka neler söylüyor? Diyor ki e, Türkiye ile anlaşan o devlet, ki ismini vermiyor o devletin, e, on bir tır dolusu e, iki bin yirmi üç Mayıs seçimlerine ait belgeleri aldılar. Fakat biz bu belgeleri onlardan aldık. Biz derken kim e, siniz diye sohbet odalarında soruyorlar. Siz, biz diyorsunuz ama siz kimlerden oluşuyorsunuz sorusunun cevabını vermiyor. Fakat e, zannediyorum Kemal Kılıçdaroğlu'nun attığı bir e, WhatsApp mesajı var. E, orada devletin gerçek sahipleriyiz diye bir ifade kullanmış kendisi. O dikkatimi çekti. Tabii devletin gerçek sahipleri e, kelimesini biz nereden e, biliyoruz derseniz tabii ki Kurtlar Vadisi'nden biliyoruz. Malum e, fenomen dizi e, çok aslında bir İtalyan dizisinden e, günümüze çevrilmiş çok kötü bir dizi. İşte burada da e, karşımıza e, çıkıyor. E, devletin gerçek sahipleri. Devletin gerçek sahipleri kim sorusunu da aslında e, Ünal Bey'e sormak lazım. Ünal Can Bey'e. E, aslında bunu sohbet odalarında da soruyorlar. E, geçen akşamki sohbet odasında e, bir e, dinleyicisi sordu. E, fakat cevap vermedi. Bu arada kendisi diyor ki e, devlet bizimle e, Çağatay, pardon neydi? Akif Çağatay Kılıç eski Spor Bakanı, e, şimdilerde ise Büyükelçi unvanıyla e, Cumhurbaşkanlığında e, başdanışman olarak kendisi görev yapıyor. Cumhurbaşkanı'nın yakın çalışma e, ekibinde yer alan bir isim. Akif Çağatay Kılıç kendisiyle e, görüştüğünü söylüyor ve e, diyor ki siz bu e, seçim hilesini açıklamayın. E, bağımsız devlet denetleme sistemini önermiş e, Ünal Canbey. İşte e, bu sistemi kuralım. Hatta Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı e, da gündeme gelmiş. Fakat anladığım kadarıyla e, Cumhurbaşkanlığından kendilerine bir dönüş olmamış. Tabii e, Akif Çağatay Kılıç'ın ismi geçiyor. Kendileriyle e, görüştüklerini söylüyor. Fakat ben e, Akif Çağatay Kılıç'ın e, herhangi bir açıklamasının olduğunu doğrusu görmedim. Konuyla alakalı e, bir açıklaması yok. Cumhurbaşkanlığından da zaten böyle bir açıklama yok. Peki o zaman Ünal Canbey bunları niye söylüyor? Neden söylüyor? Elinde belge var mı? Yok mu? Kendisine e, sorduklarında elinde belgesinin olduğunu ve bu belgeler açıklandığında e, Türkiye'de büyük bir kaosun olacağını dahi e, sohbet odalarında söylüyor. Tabii ki E, birinci muhatap, iddialarının aslında birinci muhatabı Yüksek Seçim Kurulu. E, ama Yüksek Seçim Kurulu'ndan da böyle bir e, iddiaya yanıt e, verilmemiş. Kendisi yanılmıyorsam e, bir ay önce kadar e, veya daha fazla da olabilir, e, gözaltına alınmış, tutuklanmış, otuz yedi gün cezaevinde kalmış, daha sonra salınmış, e, işte kendisinin elinde e, belge olmadığından dolayı saldıklarını söylüyor. E, peki bu belgeler var mı gerçekte? Tabii bunu bilmiyoruz. Kendisinin ifadesine göre var. Ne zaman açıklayacaksınız sorusuna ise e, açıklayacağız. Hiçbir zaman e, konuşmalarında böyle e, ferdi hareket etmediğine dikkat ediyorum. Hep biz diyor. O biz kim? Ama onu söylemiyor. E, birkaç yerde biz devletin gerçek sahipleriyiz. E, gerçek devlet biziz diyor. Yani e, mevcut devletin içerisinde sanki bir devlet varmış gibi. Biliyorsunuz işte demin örnek verdim. Kurtlar Vadisi'nde de işte ihtiyarlar heyeti, efendim e, işte devletin gerçek sahipleri gibi bir takım böyle saçma sapan e, unsurların olduğunu izlemiştik. Ama ne yazık ki bunlar da toplum tarafından ilgiyle izlendi. Hiç kimse demedi ki ya devletin içerisinde bu tür yapılar var mıdır, yok mudur? Aslında e, Cumhurbaşkanlığı kararnameleri zaten e, dikkatli bir şekilde okursanız böyle bir yapının, daha doğrusu yapıların devlet içerisinde olması söz konusu değil. Ama iddialar karşısında savcılıkların harekete geçmesi lazım. Şimdi her ne kadar biz e, bu iddiaları e, kale almasak da veya alanlar var, almayanlar var. Ama normal şartlarda e, iki bin yirmi üç seçimlerinin içerisine hile karıştıysa, hele ki bu iddialar doğruysa, e, bu hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin son dönem e, yapısına yönelik e, ciddi bir nedir? İddiadır. Yani tartışılır. E, yetkisi tartışılır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, Cumhurbaşkanlığı, daha doğrusu Cumhurbaşkanı'nın seçilmesi e, tartışma konusu olabilir. Bu konuda e, savcıların bence e, hemen harekete geçip gerçek midir, değil midir? Gerçekse e, bu belgeler nerede? Yani bir başka bir ülke e, nasıl oluyor da e, bizim ülkemize e, gelip e, seçim tutanaklarını, işte on bir tır dolusu seçimle ilgili evrağı, yani ki bunlar ıslak imzalı ev-, evrakları alabiliyor. Bizimkiler nasıl böyle bir şeye e, müsaade ediyor? Ben tabii böyle bir şeye inanmam mümkün değil. Ama bu iddiaların sosyal medyada e, aleni bir şekilde paylaşılması, herhangi bir kısıtlama gelmemesi çok enteresan. Dolayısıyla savcıların harekete geçmesi gerekiyor bu konuda. Yani meclisin bu dönemki e, varlığını, Cumhurbaşkanı'nın e, seçilmiş insanlar olarak e, varlığının tartışılmaya açılması bu kabul edilebilir bir şey değil. Fakat e, kendisi hakkında işte e, dava açılmış, anladığım kadarıyla e, devam ediyor. E, ve herkes kendisinden şunu bekliyor. Bir iddia attınız ortaya, belgelerini açıklayın. Şimdi ben de söylüyorum, e, belgeleri açıklayın. Madem böyle bir iddiada bulunuyorsunuz ve devletin gerçek sahibi olduğunuzu iddia ediyorsunuz ki e, devletin içerisinde böyle yapılar e, bir ütopyadır yani sonuçta. Ütopya olmadığını ispat edin. Yani biz gerçek devletiz diyorsunuz. E, devletle e, iktidarı her konuşması, konuşmanızda ayır, ayırıyorsunuz ama kim olduğunuzu söylemiyorsunuz. Yani on bir tır dolusu Y S K'nın deposunda olması gereken evrakların başka bir ülkede olması çok mantıklı değil. İşte o yüzden e, meczup musunuz, provokatör müsünüz, yoksa gerçeği mi anlatmaya çalışıyorsunuz veya söyledikleriniz gerçek mi? Gerçekse büyük bir kaos ama gerçek değilse de bir kaos. Çünkü başta Cumhurbaşkanlığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi olmak üzere yapmış olduğunuz suçlamalar az bir şey değil. O yüzden e, Ünal Canbey'in bir an önce elinde belge varsa açıklamasının doğru olacağını ama bu şekilde sosyal medyada paylaşımlar yaparak, sohbet odaları açarak e, bir kaos ortamını e, oluşturmasının doğru olduğunu düşünmüyorum. Ve e, gördüğüm kadarıyla kendisini e, takip edenler de var, destekleyenler de var, tabii karşı olanlar da var. Özellikle işte bugün açıklayacağız, yarın açıklayacağız, işte on beş Temmuz'da e, açıklayacağız, on beş Temmuz geçti, e, işte son gün sanki e, devlete bir gözdağı veriyormuş gibi, daha doğrusu devleti yönetenlere bir gözdağı veriyormuş gibi, e, sanki pazarlık edecekmiş gibi, hani karşıdan yeşil ışık yansa hemen masaya oturacakmış gibi bir görüntü var ki e, devlet bu tür insanlarla hiçbir zaman için masaya da oturmaz. E, onlarla da asla e, görüşmez. Bunu en azından biliyoruz bu kadar yıllık tecrübemizde. E, ama ben yine de gündeme getirmek istedim e, Ünal Can Bey'in iddialarını. E, bakalım paylaşırsa, ki ben paylaşacağına da e, açıkçası inanmıyorum. Böyle bir belgenin olduğuna da inanmıyorum. Eğer çıkarsa evet gerçekten varmış der, kendisinden de özür dileriz. Ama e, kendisinin açtığı odaya gelenlerin sorduğu soruyu ben de e, sorarak videomu tamamlamak istiyorum. E, Sayın Ünal Canbey, elinizdeki belgeleri ne zaman açıklayacaksınız? Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.